Evet arkadaşlar, herkese hayırlı bayramlar. Kanalıma hoş geldiniz. Size hızlı ve kolay lider düğüm atma şeklini göstereceğim. Ben bu düğümü boğazda kullanıyorum. Sörf kamış kullanıyorum. 180-200 gram kurşunda gayet rahat kullandığım bir düğüm. Ve hemen anında pratik orada merada hazırlayabileceğiniz, yapabileceğiniz bir düğüm. İki tane misinemiz var. Bir ip misinemiz, bir de monofilament normal misinemiz. İkisini birbirinin üstüne ters bir şekilde koyuyoruz. Bakın. Monofilamentin başı burada. Normal ip misinenin başı bu tarafta. Daha sonra şu normal misinemizde bir yuvarlak oluşturuyoruz. Şöyle bir yuvarlak yapıyoruz. Ufak bir yuvarlak. Bir O yapıyoruz şurada. Görünüyor sanırım. Şurada. Daha sonra monofilamenti içinden geçiyoruz. Örüyoruz yani buraya bir nevi. 2 3 4 5 5 olabilir, 6 olabilir, 4 olabilir, 4'e 4 olabilir. Yani bu sizin kendi isteğinize bağlı bir şey. Daha sonra çekiyoruz iki uçtan. Burada bir düğüm oluşuyor. Şurada bir düğüm oluşuyor. Daha sonra şu ip misinemizde de aynı şekilde bir yuvarlak oluşturuyoruz. Bakın şurada bir yuvarlak oluşturuyoruz. Bunun içinden de yine örme yapıyoruz. Böyle 1, 2, 3, 4, 5. Bunu da 5 kez birbirinin içinden geçirdik. Şöyle. Bunu da iki uçtan çekiyoruz. İki tane düğümümüz oluştu. Daha sonra iki ana bedeni tutuyoruz ve birbirine çekiyoruz. Bunlar birbirine kayıp birbirine yerleştiriyoruz. Yapıştırıyoruz yani bir nevi. Daha sonra şu fazlalıkları sıfıra sıfır kesiyoruz. Çünkü fincanın içinde gezmesi zor olacaktır. Takılacaktır sıfıra sıfır kesmezsek. Sıfıra sıfıra kesersek akışı daha kolay oluyor. İpimizi de sıfıra sıfır kestik. Şu şekilde bir düğümümüz oluştu. Bunu hiçbir şekilde hiçbir şey olmaz bu düğme. Ben 180-200 gram gayet kullanıyorum. Çaparilerimde, rapalarda, kurşun arkası yaparken liderim hep bu şekilde bağlıdır. Hiçbir şey olmaz. Size de tavsiye ederim. Gayet güzel, kolay bir düğümdür. Hepinize hayırlı bayramlar, iyi günler diliyorum.